Su koyduk. Biraz karıştırıyoruz.
Bu lazım değil mi?
Evet ama önce biraz hepsini birbirine karıştırıyoruz. Neymiş? Un ve su, değil mi?
Evet.
Sonra
Çok güzel.
evet çocuklar.
Ama şeker
Sonra ne yapıyorduk? Biraz suyumuzu koyuyoruz. Koyalım. Koy, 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 koy. Koyduk. Sonra karıştırıyoruz şimdi.
Evet.
Hepsiyle karıştırıyoruz.
Evet.
Evet, şimdi yaptık. Evet, yavaş yavaş suyumuzu.
Elim su oldu.
Evet, biliyorum, biliyorum.
Evet ama annem bana bu yapınca bundan koyar. Ben ona yardım ederim.
Aferin size. Çocuklar şimdi bir susar mısınız? Bir sus. Gel Beren, yanıma gel Beren.
Durun anne, çok gidiyorsun, ben göremiyorum. Tam köfte gibi kokuyor.
Değil mi, değil mi?
Evet.
Ne koyduk şimdi içine biz bunun?
Un.
Başka? Suyumuzu koyduk. Şimdi biraz iyice Evet, yapacağım, yapacağım.
Elini çıkaracak mısın burada?
Sen dur bekle. Aferin size. Şimdi iyice bakın. Ben de ilk defa elime hamur aldım hocam.
Hamur oldu. Ben de anneme yardım.
Anneniz de yapıyor mu hamur?
Evet.
Nasıl yapıyor?
Benim annem çuluk kübü yaptı.
He.
Sonra da tuz etti, sonra un.
Tuz ve un başka?
Bir de ben.
Yiğit söyle, ne yapıyor başka?
Anneannem ve annem ve evet.
Evet. Şimdi biraz katılaştı değil mi çocuklar? Görüyorsunuz. Ne yapacağız şimdi? Gıda boyasını bize şu kırmızı boyayı kim getirecek? Cemil getirsin. Gel. Cemil getiriyor. Evet. Şimdi gıda boyamızı dökeceğiz. Hadi açalım. Gel bakalım Cemil yanıma. Sudenaz sen de gel.
Ben.
Şimdi
Toz mu?
Döküyoruz. Kırmızı gıda boyası. Neymiş?
Kırmızı gıda boyası.
Hadi bak şimdi. Evet. Döktük. Tekrar yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Yoğuruyoruz.
Evet. Hayır, kırmızı oldu.
Evet.
Kan gibi. Evet, kan gibi.
Evet.
Evet, kan gibi.
Kim yapmak ister?
Ben!
O zaman şimdi kolları katla.
Ben katlayamıyorum.
Katlayabilirsin bence.
Ben katlayayım mı? Ben katladım.
Bakayım bir dakika bekle.
Öğretmenim ben.
Tamam. Akıllı olanı şimdi bakacağım kim akıllıymış.
Dur yapayım.
Tekrar ekledik. Bir paket gıda boyamızın hepsini yaptık.
Döküyoruz.
Evet, ne yaptık? Gıda boyasını döktük.
Mustafa bana yardım et. Yırt iyice.
Hangi renk oluşuyor çocuklar bu oyun hamuru?
Kırmızı. Turuncu.
Hangi renk?
Kırmızı.
Heh, aferin. Kırmızı renk oluşuyor. Şimdi, evet, şimdi bakıyoruz. Gel bakalım. Sude. Hatta Duru gel. Gel bakalım Duru.
Ben.
Hadi yoğurmaya başla Duru. İlk önce Duru'dan başlıyoruz. Duru boy, hadi yoğur biraz Duru. Hadi bakalım. Önce Duru yapıyor. Yoğur. Aferin benim kızım. Heh. Aferin. Şimdi iyice daha biraz daha yoğur. Kaldı biraz hamuru. Şimdi elinle biraz kaldır. Tamam. Şimdi bize kim yapsın? Cemil yapsın.
Ben.
Gel bakalım Cemil. Bekle, bekle, bekle. Şimdi yoğur Cemil. Hoppa bak. Heh, nasıl yoğuruyordum ben?
Ben yoğuruyorum.
Aferin Cemil'e. Şimdi bir kat katlayalım mı? Şimdi de bize Sude yoğursun.
Ama ben göremiyorum. Ben görüyorum.
Hadi yoğur Sude.
Hangisi de ben?
Ellerini yumruk yap, ellerini yumruk yap, bastır.
Yumruk bak. Şöyle yap. Hop şöyle. Hadi.
Ha.
Heh, heh.
Bas bas.
Aferin sana.
Şurada.
Hadi Ayşe sen de arkadaşına yardım et. Beraber yapın.
Ne?
Aferin size.
Sen de yap. Hadi kollarını yukarı çık.
Şimdi Yiğit sen de yap.
Anne ben yapmak isterim.
Katla.
Sen de yap.
Ben de.
Hadi herkes.